Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kullanılmış suyun delilleri. Hazreti Cabir radıyallahu teala anhu şöyle anlatıyor. Şiddetli hasta olmuş, baygınlık geçiriyordum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanıma gelerek abdest suyu, abdest aldığı suyu üzerime döktü. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Eğer abdestte kullanılan su temiz olmasaydı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o suyu Cabir'in üzerine dökmezdi. Bu El Fıkhıl Menheci ala Mezahibi İmam-ı Şafii kitabında bu kayıt altına alınmıştır. Ayrıca Ebu Davud'da da şöyle geçmektedir. Rabi radıyallahu teala anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elinde kalan suyun arttığı ile başını meshetmiştir. Bu hadisi de Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, İmam Ahmed bin Hanbel müsnedinde rivayet etmiştir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.